Evet, herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Ahırı'nın yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, Bu bölümde Windows yedi olan bilgisayarınızda nasıl daha hızlı olabileceğini göstereceğim. Hemen pratik bir yöntemle zaten iOS, e, BIOS'la falan uğraşmanıza gerek yok hiç. Bilgisayarlar, özellikler, gelişmiş sistem ayarları. Oradan gelişmişe geliyoruz. Oradan performans, oradan ayarlar. Burada böyle bir şey olacak. Bize üç tane hatta dört tane seçenek verecek. Bizim işimiz performans olduğu için biz en iyi performans seçip uygula diyeceğiz hemen. Ee, bir iki dakika sürecek ya, çok az da sürebilir, bilmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde bir görünüme sahip oldu artık. Daha hızlı da oldu bilgisayarınız. Oradan görsel efektlerden hemen yana geçip gelişmişe geleceksiniz. Eğer burada arka plan hizmetleri sizin değilse bilgisayarınızın işte bu özellik, onu programlarına alıp tekrar uygulayacağız. Sonra burada sanal bellek var. Ben sanal belleği hemen size açıklayayım. Ee, arkadaşlar sanal bellek bilgisayarınızın kendi RAM'i yorulduğu zaman, yani işte mecaz olarak yorulduğu zaman bu RAM'den kullanacak bilgisayar ve buradaki megabaytlar ise C'den ve D'den kullanılacak. Yani siz bunda diyelim on gigabayt verdiniz, kırk gigabayt verdiğinizde C'den ve D'den on gigabayt veya kırk gigabayt gidecek. Tabi bilgisayarınız daha hızlı olacak. Daha iyi bir şey bu. Ee, onun yanında nasıl olacağını göstereyim. Size ilk olduğunda şuna bastığınızda sıfır sıfır gösterecektir muhtemelen veya başka bir rakam. Oradan şuna tıklayıp özel boyut diyeceksiniz. İstediğiniz rakamı, ne kadar kullanılabilir alanınız varsa ona göre bir şeyler ayarlayıp vereceksiniz. Tamam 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 diyeceksiniz arkadaşlar. Ee, sonra bilgisayarınızı açıp kapattığınızda bilgisayarın daha hızlı açıldığını vesaire gibi şeylerin daha hızlı şey olduğunu, daha hızlı açıldığını, oyunların daha az kastığını falan göreceksiniz. Ee, eğer oyunların daha iyi olmasını istiyorsanız bir Game Booster kullanabilirsiniz en basitinden. Neyse arkadaşlar, bu bir biraz acelem var eğitim videomuzda. Umarım sizin bilgilerim işinize yaramıştır. Umarım elimden yani umarım ki size yardım edebilmişimdir bir konuda. Elimden geldiğince size bilgilerimi aktarmaya devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Hepinize kendinize iyi bakın. Esen.